Gençler merhaba. Bugün sizlerle beraber Osmanlı'da sosyal kültürel hayat ve İlmiye Teşkilatı konusunu işleyeceğiz. Osmanlı'da halk yönetenler ve yönetilenler olmak üzere ikiye ayrılırdı. Yönetilenler dediğimiz zaman reaya ismiyle anılmaktaydı. Devlet makamında çalışmak için iki tane şart gerekliydi. 1. Türkçe bilmek, 2. Müslüman olmak. Yönetenler 3 sınıfa ayrılırlardı. İlk olarak Seyfiye. Seyfiye sınıfı görevi askerlik ve idareciliktir. Sadrazam, vezirler, kaptanı derya ve yeniçeri ağası bu sınıftadır. İkincisi kalemiye sınıfı. Mali ve idari alanda hizmetleri yürütür. Defterdar ve nişancı önemli kalemiye sınıfından kişilerdir. Üçüncüsü ilmiye sınıfı. Din, eğitim ve hukuk alanında sorumludur. Kazasker, Şeyhülislam, Kadı, Müderris bu sınıfta yer almaktadır. 16. yüzyılda Şeyhülislam İlmiye Teşkilatı'nın başı olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman Şeyhülislam'ı İlmiye Teşkilatı'nın başı yapmıştır. Evet, kazasker dediğimiz zaman yani Adalet Bakanı aklımıza gelebilir. Hukuk işlemlerinden sorumlu. Şeyhülislamlar yapılacak bir işin dine uygunluğunu denetlerler. Kadılar ise eyaletlerde hukuk işlerinden ve diğer işlerden sorumludurlar. Müderrisler ise medreselerde eğitim veren kişilere denir. Kazaskerler müderris ve kadı atamalarını gerçekleştirir. İlmiye Teşkilatı'nın toplum ve yönetim içindeki rolü. İlk olarak kaza, yani yargı. 1. Murat döneminde kurulan bu yönetimin başı kazaskerdir. Evet, gördüğümüz gibi 1. Murat döneminde kurulduğunu öğrenmiş olduk. Fatih döneminde Anadolu ve Rumeli olmak üzere ikiye çıkarılmıştır. Kazaskerler kadı ve müderris atamasından sorumludur. Eyaletlerde yer alan kadılar şer'i mahkemelerden sorumludur. Evet, gördüğümüz gibi kadıların mahkemelerden sorumlu olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Alınan kararlar şeriye sicillerine kaydedilirdi. İkincisi tedris, yani öğretim. İlmiye Teşkilatı'nın eğitim ve öğretim görevidir. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese Orhan Gazi döneminde açılmıştır. Üçüncüsü fetva. İslam dini devletinde her kademesinde etkili olmuştur. Tefsir, fıkıh, hadis gibi İslami bilimler devletin anayasası niteliğindeydi. Yani gördüğümüz gibi devletin kuralları Kur'an-ı Kerim'e göre şekillenmiştir. 14. ve 15. yüzyılda Türk bilim insanları, ilk olarak Uluğ Bey, Timur'un torunlarındandır. Gerçek adı Mehmet Torgay'dır. Semerkant'ta bir medrese ve rasathane inşa ettirmiştir. Ali Kuşçu, matematik bilginidir. Fatih tarafından özel olarak İstanbul'a davet edilmiştir. Davete icabet eden Ali Kuşçu, Sahn-ı Seman medreselerinde eğitim vermiştir.
Akşemseddin, İstanbul'un fethedilmesinde Fatih Sultan Mehmet'e manevi destek vermiştir. Beyaz elbiseler giymesi, hatta saçlarının beyaz olması nedeniyle Akşemseddin unvanını almıştır. Evet gençler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.